Ee, baştan uyarıyorum. yedi dakika on yedi saniye boyunca ee, ilk saniyelerde şok olacaksınız. Çünkü ilk verse giriş Anıl Piyancı'da değil. Uzun <laughs> uzun bir aradan sonra uzun bir aradan sonra Anıl Bey'i <laughs> ilk ee, şarkıya giren, ilk verse'ı alan olarak göremiyoruz. Evet, evet, şaşırtıcı harbiden. O halde dinleyelim. Herkes beğendiği verse'leri sırası geldiğinde yazıyor.
Hayat, kavga, dövüş, devam. Pes etmek yok lan, pes eden çok. Biz kelebek gibi uçar, arı gibi sokarız, yakarız. Sol blok eder, çakarız. Mücadele, defans, atak, batak, yatak. Kral da olsa yanlış yapıyorsa takarız. Ön kapı kilitliyse iyice kontrol edip arka kapıdan atlar, bakarız, yakarız. Eşkıya, gang, gangsta, çete, zincir, kete, roka, koka, bela, girersin şoka. Hela, sana gelir şela, sidikle. Bam, ratatatam, kam, mekanı yeridir tam, dan, alnını şafağına zang zang zang, Glock ses çıkarır, bang bang bang, Kilaflo mister, yürek ister, bizde abi de fayta, faytacı sisler, tam anlamıyla alayına doğru geliyor lan, hazırlanın, hortum twister, hey, incredible day, hey lan zımbo, senin derdin ne?
Zımbo!
Beton taşlarını kırarak altındaki toprakları eşeriz, kardeş için can verirdik. Sevgi, çiçek, gül, bahçe, bar, aşk, bağırsan sar, duygu, his, çile, isyan, feryat, izin, problem bizim, yol uzun, hile, çile, ateş eder tararsın bile bile. Artık bardakta biraz bizim istediğimiz kadar dolsun, her şey gönlümüzce olsun.
Manipüle ediyor kimisi maçı kafasına göre, bir bakın hele bu boku bırakıp geri dönene yer yok. Kendini övüp durana çer çöp deniyor, benim yok ayıbı sen ört. Bu sene sonu bu deli kırk dört. Bu yeni modeli rapimin konuşur hep tırt. Komedi gibi zor işin aslı kepini ters tak. İki çatlak kesti yolu topu tepe tak tak. İkinci round fight club içeri geç yer kap. Dökülen kana terebi bu göz yaşına iyi bak. Özündeniz bu işin akademisyeni beat up olur. yetmiş dokuzdan beri değişiyor hip hop. Elleri alayını sömürücülere dik. İşe yaramazların adına çekilip film. Kendi kendine acıyan için bitiyor film. Hayat senin başa alacağım bir video değil. Knockout elimde kara kalemi belindekini bana bir bırak o mikrofonu bir peşinden gelin falan bir. Bu nasıl kara para, bu nasıl bir kara para diyor. Buna da buna ama beni unutamadı. Bozulu verme pozunu ver, çek önüne perde. Bu sana acı biber yeni bir belge. Yaşamı toz pembe, kaybettiklerimin yanında bir an hepsini daha yok bu kadar işte.
Cevap panta.
Yaşayan efsane misin be?
Nesin be?
Platin Panzer, Hardcore Master, Hard Street Komanda, Bomba Danger, Hakka Ranger, yok sakınca, bak hak akınca. Cevap Panta, Platin Panzer, Hardcore Master, Hard Street Komanda, Bomba Danger, Hakka Ranger, yok sakınca, bak hak akınca.
Atlattı kışı, denetim sıkı. Barikat marikat tutmaz bu hızı. Git gitmedi kalpte, bedende sızı. Piyasa susacak, çıkmasın gıkı. Hoş girdik kızım, milyonla çıkım. Ruhumuz çizik, hadi kurtar o kıçı. Farklıyım diyorum, kan her zaman sıvı. Masaka geldi, piyasa kızı. Boğazı ısır, yok sana rızık. Hava eksi derece, kendini ısır. Asfaltta yağmur.
Massaka'yla bu kafesin içine girerdim diyenler. <laughs> Yer diyenler.
Gökyüzü kızıl, eskiler rapi yok sayar ama e -e. Avrupa soğuk, güneşe atla şebeke organizeli. Sokunu kafana manşette Massaka, diplerden çıkıp ve tuz bastım yarama. Korktuğun adam çok sempatik, delikanlı. Bak sen geri kaldın. Şeytanlar ruhumu vermiştim, geri aldım.
otuz altı.
Zorla geri aldım. Import export Londra Bayburt. Kasırga dünyaya esti tayfun. Şehirde haydut, omuzda baykuş. Osmanlı geldi şimdi harbi fight. Mesajın direkt, yok bize latent. Massaka üç aldı sokakta patent. Rapin çok abeş, iyi dinle kardeş. Oktagon kafes, arena ateş.
Bu kontravolta ve eskisinden aşağılık. Doğmuşum henüz iki aylıkken.
Kontra!
O yüzden aklım başımdan Ivan'ın ön dişleri gibi ayrık. Ben kendimi bile yok saydım. Kendime bile yok saygım. Gerçek rap yapardım, beni dinleyen herkese fikrini sorsaydım. Sıkı sıkı deliyorum atmosferiyle bir defterime deytere bulan of çekip hey peki kontateist mi Müslüman mı? Ne ateist la ben agnostiyim. <laughs> Edinme dert nedense pert rapçiler her klibimi seyirdeler. Sanırım o yüzden edemezler eşofmanımın içindekine değinmeden. Selametle devam et, politikacı gibi zengin eder beni cehalet. İsmi çağdaş bir layık olduğum için yeni gözlüklü oyum her an red.
Wow wow wow!
Hoppala yala Kanada'ya artık varıyor uyamamayın bana bir daha beşer. Değişik hayatım kara mizah, onu aşağılarım o da beni yapar ilah.
Cevap Panta, Platin Panzer, Hardcore Master, Hard Street Komanda, Bomba Danger, Hakka Ranger, yok sakınca, bak hak akınca. Cevap Panta, Platin Panzer, Hardcore Master, Hard Street Komanda, Bomba Danger, Hakka Ranger, yok sakınca, bak hak akınca.
Ayda bir rapçiler hepsi sert betondan. Vur davulla çal mertçe tokmak.
Piyancı!
Kuşatırım İstanbul'u Fatih gibi, genç yaşımda ben de toplar. Eğme toprağım, dik tut başını hep erkek ol lan. Tek bir an var atamın diz çöktüğü, çalar armandalı zeybek oynar.
Tek bir an var atamın diz çöktüğü, çalar harmandalı, zeybek oynar. Sen güzellik misin be?
Çok iyi.
Sen güzellik misin be?
Kanlı nefesi, piyancı torunudur aydın nefesi. Karşıyaka çocuğu çarşı genci, adımına göre muamele saygı sevgi. Saygı sevgi.
Oo, Hako Reis de orada.
Sağlam dostumdur kendisi.
Vardı şeklim, aldık ezdik, vaz mı geçtim, farkı sezdim. Geceleri parkları az mı gezdik, sabah olana kadar söz yazdık, eksik yok fazla var. Yürü gazla lan, bütün hayatın yalan Bizi mi yiyeceksin sandın, ha ha ha.
Karşıyaka.
İnan acıyorum haline vah vah vah. Kemik al sana, gelip ağlama, beni bağlamaz ki senin ağlaman. Tek bir lafla bak bitti saltanat, hepsi darmadan rapçi kahraman.
Kültürü mahalle her türlü var nane. Yok bizde bahane, çalıştık zaman ne değişmez kural hep saygıdır öğrencen yavru kurta gayri. Adıma şarkı yazar her gün, bayılır çok sever o zevzek. Khontkar burada bak çok dövme. Zorlar sınırları var yürek. Kalbim bir çayımı tazele. Kırmızı köşede direktif veriyor kasette bana. Hazırım dövüşe dediler fight kulüp serisi yumrukla tamam. Flash hızlı gelir ringe yavaşlatacağım. Sizin için bu gösteriyi kıran. Kırana mücadele arasakta rakip yok. Bizim için tüy siklet inan. Zor tabi göte almak bunu soru yok. Pam pam kendini koru. Yakıştı mı yüzüne trap lock moru tarzım tartışılmaz pahalıyım oğlum. Her şeyi bir odada kurdum. Wrecking gang worldwide fişek gibi oldu. Onların hepsi bak koyun. Neydi o klişe hakkımda ne duydun?
Cevap panta, platin panza, hardcore master, hard speed komanda. Bomba danger, hakka ranger, yok sakınca, bak hak akınca. Cevap panta, platin panza, hardcore master, hard speed komanda. Bomba danger, hakka ranger, yok sakınca, bak hak akınca.
Wow. Wow.
Summer Jam.
Wow. Kafam karışık, çamura yapıştık. Her gün kaos banko, zamanla alıştık. Üstümde Barca forma, kolumda parlar Rollie. Maddi durumu sorma, işler yolunda homie.
Fight Club, Biggie Bang Jam. Drive by gibi bang bang. Hype West City mahallem. thirty-six boys gang gang. Öcüler çıkar akşam. Cepler dolu tavşan. Tek sigortam bu Glock. Ne konuşuyorsun bana yavşak? Cem abi acayipsin. Punchlar sanki Tyson. Foto çekecektik de ne zaman müsaitsin, no no. Nakit varsa gel, vaktin dar bebek zor. İstersen topla bak ben hazırım, let's go. Çin çin hürriyet dolap der reggaeton. Selam tüm sokak çetelere hem şov. Senin sahte mafyalın dümen zaten hep şov. Ben kaçar koşar peşimden milyon.
Wow, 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 wow.
Evet.
Bulup bulupçular, hadi bununla nakaratını söyleyin de görelim.
Önce nedeni, <laughs>
<laughs>
sonra kimi seçtiğini alıntılar.
Ya gerçekten bak. Katliam, Fight Kulüp, benzeri e, diğer söylesenize beraber toplu yapılan işlerde benzeri çalışmalar,
sekiz, sekiz bir, sekiz iki.
e, benzeri çalışmalar aynen öyle. O biraz daha eski ama yenisi yok. İstanbul Trip'in yaptığı, e, en son epidemik şey Server Beylerin yaptığı Susamam, e, giriş gerçekten hem rap müzik için apayrı adımlar, ee, hem de bazılarının mesela özellikle Susamam gibi bir şeyler anlatan, e, özel şeyler anlatan ve insanlara e, o gerek bazen protest, bazen eleştirel, kimilerinin hoşuna gitmese de e, kendi gerçeklerini insanların konuştuğu parçalar oluyor. Ondan dolayı e, ben şahsen seviyorum, beğeniyorum ve destekliyorum. Ee, şöyle sizlere de paylaşıyorum. Özellikle chat'e de apayrı protest dedim. Ee, teşekkür ediyorum. Şurada yayına rez diye öyle bir yorum atmıştım. Harbiden ee, çok kişi bekliyormuş birlikte dinlemeyi. Ee, hepinize de ayrı teşekkür ediyorum. Desteklerinizi birlikte ee, böyle gösterdiğimiz için. Evet, siz anlatın bakalım nasıldı? Ben sadece şunu beklerdim. Sadece şunu bekliyordum. Ee, katliamda çok büyük prodüksiyonlu e, iki part bir part iki oldu ve e, bir klip döngü vardı ya. Sadece e, gir çık e, verse'lerde Massaka'nın tarafı için konuşuyorum. Şimdi bu sefer de Massaka'dan yayınlandı ya bu. Ben şey düşündüm böyle, toplu birlikte özel bir klip mi gelecek acaba gibisinden düşündüm. Bence üç kesinlikle güzel de bir klipli olup böyle daha globalle taşınıp daha farklı bir şekilde büyüyebilir diye düşünüyorum yani. Çünkü biraz daha böyle uzun iş o, biliyorum. Evet öyle. Aynen öyle. Yani hem bütçesi olarak çok çok daha pahalı. Ee, hem de yapması gerçekten daha zor bir şarkı üzerinde. Hele ki böyle toplu herkesin, tüm müzisyenlerin zamanını e, ayırıp. Ama biraz daha mesela
Yeni beat up olur yetmiş dokuzdan beri değişiyor hip hop. Hele
Cezada var mesela. Anladın mı? Yani bu sahneler de boş sahneler değil arkadaşlar. Massaka da aynı şekilde. Piyancı da aynı şekilde. Ama hepsi solo.